Yeni bir Arkmobil videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzu yorumlarda bir arkadaşımız yazmıştı. Admin konsolu tanıtır mısın alacaklar için diye. O amaçla çekiyorum. Hemen şuradan chat G C M yazalım. Ağırlığımız çok olduğu için hareket edemiyorduk. Bu arada kozayı göstermemi isteyenler olmuştu. Video başında onu da göstereyim. Arkadaşlar kozanın çalışma mantığı birebir aynı. Boş kozayı alıyorsunuz. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Hayvana bayağı yaklaşıp biraz bekliyorsunuz. Aldı. Koza dolunca da kozanın üstünde şöyle tapejara işareti çıkıyor. Buradan statlarını falan da görebilirsiniz hayvanın. Tekrar bunu da gelip şöyle fırlatınca, pardon şöyle basılı tutup fırlatınca hayvan tekrar dışarı çıkıyor. Gelelim şu listeye. Yukarıdaki materyal spamını zaten hatırlarsınız. Sadece birkaç farklı bir şey daha eklenmiş. Bulunması zor olan. Sülfür, e, nadir mantar, başka gözüme çarpan yok. Zaten nadir çiçek vardı diye hatırlıyorum. Gerçi olmaya da bilir ya. Nadir çiçek olmayabilir. Sülfür ve nadir çiçek, nadir mantar diyelim o zaman. Onun dışında bu yaralanmaz dediği hasar almıyorsunuz hiçbir şekilde. Bindiğiniz dino da hasar, hasar almıyor. Sonsuz istatistikler. Bunlar e, atıyorum canınız falan maxlanıyor. Hızınız en sonda oluyor. Yani şu chat G C M modu kodu var ya. Şununla aynı işlevi görüyor. O sonsuz istatistikler. Çok söyleyemiyorum. Farkındayım. Uçmak bildiğimiz havaya doğru uçuş. Hiçbir farkı yok. Anında üretim, ürettiğiniz şeyleri süresini beklemeden tek tek craft ediyor. Sonsuz cephane, mesela atıyorum benim kırk bir tane okum var. Sıkıyorum. Hala kırk bir tane. Böyle. Sonsuz cephaneyi geçtik. Kendine seviye ata. Buradan seviye verebiliyorsun. Herhangi bir şeye bakmadığın için. Bir şeye bakarak yaparsan bunu da şöyle hedefe seviye ata yok mu ya? Heh. Seviye atlama hedefi. Şöyle şunu da göstermiş olalım. Bunu belki videoda göstermemişimdir. Şöyle yine yukarı tuşuna basılı tutunca Taylay'la da hareket edebiliyorsunuz. Hop, şuradan şuradan şuradan. İnelim tekrar. Sonsuz cephane, kendi seviye atayı gösterdik. Hedefi öldür. Bu baktığınız hedefi öldürüyor. Yine eski Arkmobil'de olduğu gibi. Herkesi iyileştir. Bu çok mantıklı çalışmıyor burada. Dinolara falan şey vermiyor, can vermiyor. Sadece kabile üyelerine ve kendinize can basabiliyorsunuz buradan. <clears throat> Hız, dünya hızını değiştiriyor. Tüm dünyanız değişiyor bu arada.
Şöyle iki yüz, dört yüz, yüzde yirmi beş, yüzde elli, bir de normal hızı var zaten. Onun dışında intihar, buna basınca ölüyorsunuz. Yani durduk yere basmayın. Hedefi yeniden renklendir de Talya'yı şöyle göstereyim size. Kahverengi tamamen. Yeniden renklendir dedim. Bu renge geçti. Yalnız renk geçişlerinde böyle biraz bekliyoruz fark ettiyseniz. Güzel olmuş ama ya. Keşke biraz daha seri olsaymış. Neyse. Işınlanmaya basınca sizi haritanın belirli bölgelerine sürekli, yani sürekli demeyeyim de siz bastıkça o belirli bölgelerden diğerine ışınlıyor. Şu an basmayacağım. Burayı kaybetmek istemiyorum. Daha video çekeceğim çünkü. Ön günde sabahsa saat atlatıyor yani. iki saat falan üstüne koya koya atlatıyor. Aha, Raptor Colossus mu? Ha, şu an event var arkadaşlar. Siz oynamaya başladığınızda da bunu göreceksiniz. Bunun da bunu da göstermiş olalım size. Şöyle hatta aşağıya doğru ineyim. Uçan neyimiz var bizim? Ona kadar yaklaşamıyoruz ama dur bakalım. Ulan üç seviye ejderhayla da ne gideriz var ya. Bu tepeden hediye bırakıyor. Haritanın, e, en alt kısmında görünüyor. Geçtiği yer, yerin altına bakınca hediyeleri görebiliyorsunuz ama ben bunu yakalayamam ya. Noel Baba'nın Raptor Baba hali gibi düşünebilirsiniz bunu. Şöyle aşağıya gidelim tekrar. Başka ne gösterecektim? Işınlanma dedik. Ön günü söyledik. Engram'ı öğrenine basınca seviyeniz olmasa bile ona bastığınızda tüm engramları öğrenmiş oluyorsunuz. Konsol komutlarına da gelince bu menü açılıyor zaten. Bu menüyü de buradan erişebiliyorsunuz. Bu menü en iyi eklenmiş özelliklerden bir tanesi zaten. Bu arada eğer oyunu hani Arkmobil gibi uzun yıllar oynayacaksanız ArkPass almak yerine bunu almanız çok daha mantıklı olacaktır. Onun dışında bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.